Herkese selam. Bugün efsane bir şeye imza atacağız. Biraz sonra metrelerce yükseğe bir hamak kurup bu gece orada kalmayı planlıyoruz. Şimdi kayanın başına geldik. Hazırlıkları tamamladıktan sonra yukarı çıkacağız. Ezgi ile birlikte. Bakalım nasıl bir gün bizi bekliyor. Evet, ben şimdi yukarıya çıkıyorum. Sistemi kuracağım işte. Üstteki emniyet sistemlerini kuracağım. Bir de hamakları bağlayacağım. Ondan sonra bir orada bir kaya tırmanışı yapacağız. Sonra da hamaklarımıza geçeceğiz. Haydi bakalım başlasın. Şimdi sistemleri kurduk. Şöyle hamaklarımız burada hazır. Şimdi Ezgi geliyor yanıma. Haydi bakalım. Devam et. Manzara nasıl?
Efsane.
Ezgi'nin yukarı çıkmasına az bir şey kaldı. Hamaklarımız burada. Bu manzaraya karşı bu akşam burada kalacağız. Evet. Ezgi de yanıma geldi.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Nasıl olmuş hamaklar?
Ay çok güzel.
<laughs> Manzara iyi mi?
Aynen.
<laughs> Şimdi Ezgi de yanıma geldi. Biraz sonra hamaklarımıza geçeceğiz ve keyif yapacağız. Bu akşam buradayız. Manzara o biçim. Keyif bizim bugün. Hamaklarımızı kurduk, yerlerimizi aldık. Şimdi keyif zamanı. Şu an yerden metrelerce yükseklikteyiz. Ya manzara muhteşem şöyle. Zaten drone görüntülerinde daha net gözükecek. Şu an inanılmaz yükseklikte iki kayanın arasına hamamımızı kurduk. Ve burada bu gece kalacağız. <laughs> Bakalım sabaha kadar burada vakit nasıl geçecek. Biraz sonra yemek yiyeceğiz. Çayımızı kahvemizi içeceğiz. Tekrar drone'umuzu havalandıracağız.
Merhaba.
<laughs> Ezgi nasıl, keyif aldın mı?
Çok çok keyif aldım.
<laughs> Nasıl, beklediğinden yüksek miydi?
Aşağıdan bakınca böyle durmuyordu da şuraya çıktığım an gerçekten hep aynı şeyi <laughs> söylüyorum.
<laughs>
Çok güzel.
Ne diyorsun, gece geçer mi burada sence? <laughs>
Geçer, 3 gün geçer, 5 gün geçer.
Evet, insan burada yaşlanır değil mi? Ya şu manzara inanılmaz ya, baksanıza.
Gerçekten. Ve şu an nasıl görünüyor bilmiyorum ama şu hamağa oturmak bile gerçekten ekstra bir şeydi yani.
Evet, biraz zorlu, biraz
Gerçekten zor. Şu an keyif kısmındayız ama zor. <laughs>
zorlandık burayı tabii, yani bu sistemleri kurarken bayağı bir uğraştırdı bizi ama şu an değdiğine <laughs> inanıyoruz, gerçekten değdi.
Gerçekten değdi. <laughs>
Bakalım burada gecemiz nasıl geçecek. Şimdi asıl tereddüt ettiğimiz şey tabii lavabo ihtiyacı. <laughs> Bu biraz sıkıntı olacak ama in çık yapmayı planlıyoruz. Yani gece de olsa sonuçta kafa fenerlerimiz falan var. Yani ilk defa böyle gece kayalarda tırmanmadık. Daha önce de yaptığımız şeyler. Ama yine de tabii ki gece olması bir tık işi zorlaştırıyor. Şimdilik durum bu. Şimdi biraz bir şeyler atıştıracağız. Ondan sonra da bir çay keyfi yaparız bakalım.
Yani şu manzara eşliğinde
<laughs>
şu an göremiyorum. Ay. Sana vereyim. Aa, tut bakayım. Sen tut. Öyle aynen. Nasıl o açı, iyi mi? Bu inanılmaz manzarada çay keyfisi. <laughs>
Allah. Çekiyor mudur yani?
Çekiyordur bence.
Buralar hep müzik.
Aynen. Acaba bizi karşıdan böyle görse birileri <laughs> ne düşünür?
Ya keşke görseler.
Şu an bizi yani böyle karşıdan birileri görse acaba ne düşünürdü hakkımızda? Ya bakın şu böyle uçurumun kenarında hamak kurmuş. Yerden metrelerce yükseklikte iki tane çılgın. Ezgi ne derlerdi sence?
Ne?
Bizi görseler aşağıdan.
Uçurumun kenarında.
İki deli derlerdi.
<laughs> İki deli bir araya gelmemeli.
<laughs> Muhtemelen iki deli. <laughs> Şu an şöyle, bu yaptığımız işi çok deli, işte bunlar manyak falan filan diye görebilirsiniz ama bizim için gayet normal şeyler. Yani şu an bakın biz 3 noktadan, emniyet noktasından bağlıyız ve burada güvenli bir şekilde hamamımızın üstünde oturuyoruz. Bu geceyi zaten burada geçireceğiz. Yani çok da aslında abartıldığı kadar şeyler değil, ekstrem şeyler değil yani. Herkes yapabilir. Bence adım atmakla ilgili bu. Adım attıktan sonra zaten böyle şeyler de dağcılığın içerisinde oluyor. Bu biraz keyif kısmı tabii de. Böyle şeyler yaşayabiliyorsunuz.
Dur sallayayım da.
Salla.
Allah.
Allah.
<laughs> Ters mi gidiyoruz?
<laughs> Nasıl ama? Efsane.
Çıkıyoruz mu?
Sence bu gece nasıl geçecek burada Ezgi?
Çok güzel geçti.
<laughs> Uyurken düşer miyiz? Ne diyorsun?
Emniyetteyiz.
Emniyetteyiz.
Benim sağlam içerim ben bu akşam.
Al.
Hedefim sağlam içerim ben bu akşam.
Dünya. Ben şimdi kaya tırmanışını falan da yaptık. Bir şeyler atıştırdık. Ondan sonra şimdi tekrar hamaklarda yerimizi aldık. Hava kararmaya başladı ama böyle ay arkadan çıkıyor. Şu an kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Mükemmel oluyor. Hı?
Işığı kapat, ben sana ışık
Ha, olsun ya, fark etmez. Şimdi Ezgi de birazdan yanıma gelecek. Şu an efsane bir ortam yarattık burada. <laughs> Yani aşağıdan bizi birisi görse kim bilir neler söyleyecek. Herkese günaydın. Evet, güneşimiz doğmuş. Bayağı soğuk bir akşamdı. Bayağı zor uyudum. Artık uyanma vakti geldi. Ezgi, uyandın mı sen de? Ezgi. <laughs>
Günaydın.
Nasıl geçti gece?
Güzel geçti benim.
<laughs> Ben hiç uyuyamadım. Çok iyi uyuyamadım yani. Soğuktan dolayı aslında rahatım. Rahatlık olarak iyiydi de.
Soğuk biraz beni çarptı ya. Tam tulumu çok iyi örtemiyoruz çünkü emniyetlerden dolayı. Toparlanma vaktimiz geldi. Artık yavaş yavaş toparlanacağız. Ne diyorsun, bir daha olsa yapar mısın? <laughs>
Yaparım.
Evet, akşam keyfimiz bayağı güzeldi. Yani manzara ay ışığı altında bayağı güzel bir ortam vardı. <laughs> Her güzel şeyin maalesef bir sonu var. Bunun da sonuna doğru geliyoruz şimdi. Evet, toparlanıyoruz şimdi. Birazdan gideceğiz. Çantalarımızı yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra aşağı ineceğiz. Oh, güneşimiz doğuyor. Hadi Ezgi, şunu al bakalım şimdi. Sen koyabilecek misin buradan?
Nereye?
Çantaya.
Şu ayakkabımı giyeyim.
Tamam, ayakkabını giysen o zaman önce.
Dur.